Yani Türkiye'de genel durumlar, ekonomik durumlar nasıl diye söylüyoruz.
Şu an ekonomi durumu vallahi iyi ya. İyi, güzel.
Millet şikayetçi ama geçinemiyoruz diyor.
Yok öyle bir şey yok ya. Nasıl geziyor? Millet geziyor ama. Bak ma- mağazalar dolu.
Ya geziyor diye ekonomi geziyor diye şey yapamayız ki.
Yok yeni içiyor yine.
Ekonomi bağlayamayız ki onu.
Yine geziyor millet. Parası olan da geziyor, parası olmayan da geziyor.
Elbette ya, hakları var yani bunun.
Ama tamam. Yok şu an vallahi eskisine göre iyi ya Türkiye.
Millet de tam tersini söylüyor.
Ama kim millet? Valla şimdi cebinde olan yine söylüyor, olmayan yine söylüyor. Şimdi doğru mu? Doğru. Yiyen yiyor, yemeyen yine yiyor ama geçinemiyoruz ya açız.
Şükretmesini bilmiyorlar.
Ha?
Şükretmesini bilmiyorlar.
Bilmez bizim millet ya. Bizim millet bir nankörlüğü bilir sadece, hainliği bilir bizim millet. Ama öyle şimdi.
Ne gibi mesela hainliği derken yani
Yani nankör şimdi bizim millet.
ne gibi?
İnsanoğlu nankör değil mi? Şimdi nasıl diyeyim ben sana? Evinde, evinde iki katlı ev var. Evin önünde iki tane arabası var ama yine yok diyor. Yok diyor adam.
E peki evinde arabası olmayan olsun. Ev, evinin önünde akif arabası olmayan olsun.
Ya daha şimdi he şimdi e, bu dünyada herkes zengin olacak diye bir şey yok. E, fakir de olacak, zengin de olacak.
Ama geçinebilmesi gerekiyor bunun için. Yani şimdi ekmek olmuş dört beş lira. Bu normal mi sizce?
Ya o tamam. Ya şimdi eskiye göre şimdi nasıl diyeyim? Eskiden tam bir milyon ekmek. Asgari ücret daha azdı.
Ama paranın değeri vardı.
Vardı. Tamam.
E şimdi bizim işte paramız değerleşti. Yani seni bir günlüğün belki bir yağ yeter etmez. Bir gün çalışma.
Vallahi şu an ben asgari ücret çalışıyorum. Bak gerçekten bazen ayın sonunu getiriyorum, bazen getirmiyorum. Ba Yok biriktiremiyorum ama kimseye çok şükür kimseye muhtaç kalmıyorum Allah'tan başka.
Bir köşeye para biriktirebiliyor musun? Yoksa sadece geç. Tamam o ya demek ki ekonomik bu da iyi olmadığını gösteriyor.
Ya dayı karnımız doyuyor çok şükür. Bak geziyorum bak, bir pazarım var.
Ya bir tatile çıkabiliyor musun?
Çıkıyorum vallahi.
Nereye gittin en son abi?
Mesela dün Yumurtalık'a gittim. Yine bir o gün ya ben gittim.
Niye bir Antalya, İstanbul, İzmir veya bir Avrupa'ya gittin mi hiç? Tatile.
<laughs> Gittim.
Tatile mi çalışmaya mı?
Öyle tatile gittim. Moskova'ya gittim mesela.
Aileni alıp Moskova'ya tatile gittin.
Ha?
Aileni alıp Moskova'ya tatile mi gittin?
Ya bir haftalığına gittim öyle. Ama tabii bekarken tabii.
Bekarken o zaman.
<laughs>
Bekarken ne zaman? Kaç sene öncesinde?
İki sene oldu ya. İki sene, iki sene. İki sene oldu.
Şu an gidebiliyor musun? Şu an. İmkanı.
Evliyim şu an gidemem. <laughs>
Aileni alıp gitmek çünkü zorlaştı.
Tabii biraz.
Ama oradan buraya gelen çok.
Oradan var ya ucuza. Oradan şimdi turla geldik. Ben on iki on üç sene hep turizmde çalıştım böyle. Oradakiler çoğu da bile kredi çekip de geliyorlar yani. Çoğu gelen turistler her, hepsi zengin değil yani.
Nasıl diyeyim ben sana? Hep kredi çekerler böyle. Krediyle tatile girerler böyle.
Onların bir lirası bizim burada,
Yok mesela bak. Ben de şu an cebimde Rusların parası var mesela. yüz ruble, yüz onların parası parası mesela yüz ruble beş milyondur yani.
onların burada değersiz.
Onlar orada da değersiz ya onların parası.
Burada değer.
Onların parası bizden bizimkinden daha aşağı yani Rusların parası.
Ya bizim burada aşağı ama kendi ülkelerinde iyi.
Ya,
Çünkü onların yani ne kadar savaşta daha iyi olsa bile korona enflasyonuyla bizimki yine farklı.
ya şimdi orası Rusya şimdi. Rusya biraz daha zengin bir ülke. Ama inan
Avrupa'ya göre biz neden ilerlemiyoruz?
ya içimizdeki devletin içindeki biraz hainler var böyle. Bak görmedik mi? Darbe yaptılar birbirlerine. Her her sene bir hüküm, hüküm e,
Peki darbe yapıldıysa, yani darbenin soruşturması için A K P neden red oyu verdi?
neye?
Darbeyi soruşturması için. Neden yani kimse araştırmasın? Yani çünkü darbe yapıldı. Bir araştırmak istersin.
Evet.
Ne nasıl oldu diye.
Araştırdığı için bir ton
Bunu, hayır, bunu A K P red oyu verdi.
onu bilmiyorum ama yani görüyoruz yani bir ton insanı bir hafta sonra adam gitti sınırı sınıra operasyon yaptı.
Daha önce FETÖ'yle çalışan herkesi içeri aldı. Değil mi?
Evet aldılar.
Ha, kendileri nerede içeride?
Kimi?
Kendileri.
Kendileri erken çoğunu aldı.
Yani şu anki hükümet. Şu anki hükümet. Onlar da FETÖ'yle.
Ya içinde var tabii. Şimdi A K P içinde yok mu? Vardır onun içinde de.
Tamam ama şimdi e, suçlu suçsuz herkesi aldılar.
Yok, çoğunu suçludur yani.
Çoğu mesela ben, e, bizim tanıdığımız çok kişi vardı. Sadece geçmişte sırf onların okulunda okumuş.
Benim de var böyle mesele. Benim de var.
Yani onlar da habersiz.
Adam da yok haberli. Adam daha inanıyor mesela. İnanıyor yani. Ben diyor inanıyorum bu, o adama. FETÖ'ye ben inanıyorum diyor.
İnanmayanlar araya körükle gidenler.
Ha? Ha? Ya körükle tabii yanından gidenler var tabii böyle. Ama çoğu inanıyor yani.
Kendisi çıkıp dedi bizi affedin dedi, bizi kandırmış dedi.
Ya bazıları nasıl yalan söylüyor ya çoğu. Ama ben buna inanıyorum. Çok yakın zamanda Türkiye süper güç olacak ya.
Ne konuda mesela?
Ya ekonomi olarak yani ordu ola, ordu ordu olarak ha?
Yani ne? Ya bunu mesela neye dayanarak söyleyebiliyorsunuz bunu? Neye dayanarak bunu söyleyebiliyorsunuz? Mesela neyde bir ışık gördünüz? Mesela sanayi olarak mı?
Me, e, mi, milli olarak yani savunmada çok iyiyiz.
Teknoloji olarak mı ilerleyeceğiz? Ne olarak?
Yani görüyorsunuz İHA, tabii İHA'mız dünyada birinci yani baş edemiyorlar.
İyi Asyalar çok.
Bir radara yakalamıyor. Mesela neydi? Karabağ'da neydi? Rusya'nın savunma üstüne, üstüne çıkıyor böyle tak vuruyor. Radara yakalamıyor mesela.
Ama işte bunu yaptık diye millet mesela ekonomik olarak yine de iyi değil. Yani belki
Ya iyi değil tamam da o kadar da zamanla iyi olacak ya. Her şeyi biraz sabır bekle. İçimizdekiler biraz temizlendikten sonra her şey olacak.
kimi temizlememiz gerekiyor mesela?
İçindeki hainleri, hainleri.
Yani mesela şu an kim var?
Ha? Ya siyasetin içinde var mesela.
Ordunun içinde var mesela. E, polislerin içinde var mesela.
Yani iki bin yirmi üçte sizin H D P iki bin yirmi üç mü? Yani iki bin yirmi üçten sonra
Ya şimdi ne? Şimdi ne olacak bilmeyiz. Allah bilir her şeyi. E,
bize güvenin diyor, ekonomi düzelteceğiz diyor. iki bin yirmi üçte.
ya şimdi ya inşallah iyi olur kardeşim.
Kim düzelecekmiş?
Ha? İnşallah iyi olur. Şimdi Allah bilir. Şimdi iki bin üçte ne olur? Belki savaşa gireriz. Belki kıyamet kopar. Kim bilir? Bilebilir miyiz? Belki kıyamet kopacak yarın.
Sizce hükümetin değişmesi gerekiyor mu yani şu an? Memnun musun?
Ya kafana silah değer, bu hükümeti değiştiremem der.
E işte değiştireme.
Yok, açık konuşmak daha iyi yani.
Neden mesela?
He?
Neye göre yani kafana silah nasıl?
Nasıl yani?
Yani biraz daha açıklık getirelim o konuya.
Açık konuştuğun zaman otomatik yarın cezaevindesin. Hadi konuş.
E tamam sen söyledin silah dedin, kafaya dayanınca dedin. Yine hükümeti değiştiremezsin.
Ya değiştiremezsin. Burayı komple yakar, siler, yine değiştiremezsin.
Neden yani? Yani ne açıdan?
Her türlü, her türlü açıdan.
Yani çalar mı? Her türlü kendine mi getirir? Onun ne demek yani? Lan?
Önüne görün doğu tarafının yüzde sekseni Kürt olduğu yer AK Parti kazanıyor. Ha nasıl oluyor bu? Bu kadar ülke, bu kadar zamandır H D P'nin aldığı yer nasıl AK Parti kazanıyor? Bu kadar zaman amcam oğlu orada, e, orada oturuyor. Bir kuyruk var dedi. Buradan sonra görünmüyor. Asker oy kullanıyor. Bir askerin oy kullanması bile yasak yani.
Yasak.
Nasıl kazanıyor yani ben, ben sana söyleyeyim yani.
E size söyleyeyim abi.
Hadi yok sen bana söyle, ben sana söyleyeyim.
Yok abi dedi
Ama askerlerin
Ha?
hani savundu.
oy kullanması yasak tabii.
Ya hadi cevabını verin.
Ya.
Yasak, yasak ben de onu diyorum zaten. Yanlış bir şey bu zaten.
Bu dünyada, ülkede yasak bir şey yok. Hiç yasak yok.
Abi işte yani biz onu kötülüyoruz. Biz de diyoruz ki iyi olmadığını savunuyoruz.
Kötüleyemezsin.
Neden bu kötü bir şey?
Yok.
Ben anlamadım ki seni.
İyi kötüyü Cenab-ı Hak Allah biliyor. İyi kötü insanın elindedir. İnsan kendini kötü de yapar, iyi de yapar. İyi yaparsan öbür dünyayı kazanırsın. Kötü yaparsan öbür dünyada yanarsın gidersin. Bu işler böyledir. Hepimiz biliyoruz. Hepimiz biliyoruz ki o çukura gireceğiz yani. İyi de yapsan kendine yapıyorsun, kötü de yapsan kendine yapıyorsun yani.
Mi söylüyor?
Evet siz söyleyin. Türkiye'de ekonomik durumlar
E, ekonomik durumu çok bozuk.
neden peki bu halde?
Hep zam üstüne zam. Millet yatarken zam, kalkarken zam, zam üstüne zam geliyor.
Neden bu zamlar oluşuyor yani? Neden bu durumdayız?
Her, her şey başbakanda bitiyor. Cumhurbaşkanında bitiyor. Bende sende bitmiyor. Her şey el katsan ekonomik otomatikman iner.
Kendisinin değişmesi gerekiyor mu sizce?
Eğer değişmesi istemiyorsak her şeyden el koyacak. Millet millet ekmek bulamıyor.
Peki kendisine daha önce oy verdiniz mi?
Önce bak iki üç dönem güzel gitti. Ama ondan sonra bozdular.
Ya oy verdiniz mi o zamanlar?
Verdim.
Pişman mısınız şu an?
Şu, şu anda ha, eğer ekonomik olarak düzme, düzeltmeye her şey el katarsa, düşürürse tamam gider. Ama düşürmese kaybeder.
Peki dese ya ben bu ekonomi düzelteceğim, bana geri oy verin dese verir misiniz?
Nasıl düzeltecek?
Dese hani dese bana inanın ben oy veririm.
Tamam şimdi zam üstüne zam geldiği zaman bir insan güvencesi kendi kazanır. Benle sende iş bitmiyor. Anladın mı? Benle sende iş bitmiyor. Kendisi ekonomik olarak kendisi düzeltecek. Ha nasıl olur? Seçimde önce eğer bu E Y T'ler yaşı götürdü altmış, zaten Adana'da Çukurova'dan altmışı bulmuyor ki. Mazarda mı yemekli olacaklar? Doğru mudur?
Peki şey yani iki bin yirmi üçten sonra diyor her şey düzelecek diyor. Biz kazanalım diyor.
Şu, şu anda kadar düzelmedikten sonra bu saatten sonra düzeltemezler.
Düzelecek. Yani sizin güvenciniz kalmadı onlara.
E şimdi bir insan güvence kendi verecek. E yanları hepsi e, hortumcu. Onu gö- görmüyor mu? Görüyor.
Türkiye'de şu an.
Türkiye'nin ekonomi yok ki. Türkiye batmış. Batmış.
Neden peki?
Neden olacak? A K P'nin yüzünde.